Antalya Büyükşehir Belediyesi ve İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri verilen sürenin dolması üzerine sabah erken saatlerde harekete geçerek Konyaaltı ilçesi sahil bandı ve mahalle aralarında park eden karavanları tahliye etmeye başladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi zabıtası yirmi iki personel ve çekici araçlarla karavanları kaldırdı. Bazı karavan sahipleri de araçlarını kendileri taşımak üzere harekete geçti. Karavan sahipleri tahliye işlemlerini belediye ekiplerinin yönlendirmelerine uyarak düzenli ve sorunsuz bir şekilde gerçekleştirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi basın sözcüsü Doktor Cem Oğuz, çevre ve kent estetiğini koruma konusunda kararlı olduklarını belirterek herkesin bu konuda duyarlı olması ve kurallara uymasını istedi. Tahliye işlemi sırasında sahibi yanında olan karavanlara müdahale edilmezken sahipsiz karavanlarsa çekici yardımıyla kaldırıldı.